on sekiz Ekim bin sekiz yüz altmış yedi'de Alaska resmen Rusya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne devredildi ve bazılarının düşündüğünün aksine Amerikalılar Alaska'yı çalmadı ya da işgal etmedi. Aslında satış iyi koşullarda gerçekleşmişti ve her iki tarafın da bunu yapmak için nedenleri vardı. Rusya Alaska'yı toplam yedi nokta iki milyon dolara sattı ve Alaska'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük eyaleti olduğu ve mevcut gayri safi yurtiçi hasılasının elli milyar dolar olduğu düşünüldüğünde, Rusya'nın bu kadar büyük bir bölgeyi neden bu kadar az paraya sattığının makul bir açıklaması olmadığı düşünülebilir. Öyleyse sorular şunlar. Rusya Alaska'yı gerçekten neden sattı? Neden Birleşik Devletler'deki herkes bu satın alma işlemini kabul etmedi? Ve Alaska neden son birkaç yıldır durgunluk içinde? Rusya'nın Alaska'yı satma nedenleri finansal ve stratejik nedenlerden siyasi nedenlere kadar uzanıyordu. İlk olarak, ilk Rus tüccarları Alaska'ya, bölgenin yerli halklarıyla ticaret yaparak elde edilebilecek mors fil dişi ve su samuru postlarının çektiği ortaya çıktı. Bu ticaret, Rus iş adamları tarafından kurulan Rus-Amerikan şirketi tarafından yürütülüyordu. Şirket Alaska'daki tüm madenleri kontrol ediyordu. Diğer ülkelerle bağımsız olarak ticaret anlaşmaları yapabiliyordu ve kendi bayrağı vardı. Tüm bu ayrıcalıklar şirkete Rus hükümeti tarafından tanınmıştı. Çünkü şirket sadece vergi toplamakla kalmıyor, aynı zamanda şirketin büyük bir kısmına da sahip oluyordu. Hissedarlar arasında çarlar ve akrabaları da vardı. Ancak bin dokuz yüz on dokuz yılına gelindiğinde su samuru popülasyonu neredeyse tükenmişti ve bunun sonucunda Rus şirketi için mali zorluklar ortaya çıktı. Neredeyse iflas etmek üzereydi, büyük sübvansiyonlar olmadan devam edemezdi ve hükümetin tüm Alaska kolonisini devralması çok fazla kaynağa mal olacaktı. Ancak Rusya Alaska'yı sadece bu nedenle değil, aynı zamanda Birleşik Krallık, Fransa ve Türkiye ile karşı karşıya geldiği Kırım Savaşı'ndan sonra büyük askeri harcamalar nedeniyle mali durumu ağır hasar gördüğü için satmayı düşünüyordu. Dolayısıyla Alaska'yı satmak giderek daha makul bir seçenek gibi görünüyordu. İkinci olarak, Alaska Rusya tarafından savunulamayacak kadar geniş ve uzak bir yerdi. Rus liderler, o zamanki düşmanları Birleşik Krallığın saldırmaya kalkışması halinde Alaska'yı savunabilecek durumda olmadıklarının bizzat farkındaydılar. Rusya'nın doğusunun yaşanmaz ve insansız olduğunu ve o zamanki Rus başkenti Saint Petersburg ile Alaska arasındaki mesafenin tekneyle birkaç hafta olduğunu, dolayısıyla yabancı balıkçılar kendi sularında avlanmaya geldiğinde bile topraklarını savunamayacağını, çünkü donanmasının uzak Alaska kolonisinin tüm sularında devriye gezecek kadar güçlü olmadığını biliyorlardı. Üçüncüsü, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri o dönemde müttefikti. Her ikisi de Birleşik Krallık ile belli bir rekabeti paylaşıyordu. Rusya'ya göre Alaska'nın A B D'ye satılması, Birleşik Krallık'ın Pasifik kıyısındaki gücünü zayıflatacaktı.
Başka bir deyişle, Birleşik Devletler Alaska'nın sahibi olursa, Rusya böylece İngiliz Oregon'unun gelecekteki saldırganlığından kaçınmış olacaktı. Bu da Alaska'yı satmak için bir başka nedendi. Böylece Rusya'nın Washington'daki temsilcisi Edward de Stoeckl, A B D Dışişleri Bakanı William Seward ile görüşmelere başladı. İkili, Alaska'nın devrini öngören ve aylar sonra A B D Senatosu tarafından onaylanacak olan anlaşma üzerinde çalıştı. Rus liderler, A B D'nin er ya da geç Kuzey Amerika'ya hakim olmayı ve Alaska'yı ellerinden almayı hedefleyeceğini bekliyordu. Rusya'nın bakış açısına göre Birleşik Devletler genişlemeye devam edecekti çünkü tıpkı Teksas, New Mexico ve Güney'in diğer bölgelerinde yaptıkları gibi bu onun kaderinde vardı. Bu nedenle Alaska'yı satarak bir miktar ödül almak ve iyi ilişkiler içinde olmak, Alaska'nın kaderini gelecekte daha az dostane bir şekilde belirlemekten daha iyiydi. Bu, yayılmacı emelleri olan tek ülkenin A B D olduğu anlamına gelmiyor. Rusya bin yedi yüz doksan beşte Letonya ve Litvanya'yı, bin sekiz yüz dokuzda Finlandiya'yı ve bin sekiz yüz on beşte Polonya'nın büyük bir bölümünü ele geçirmişti ve ayrıca Bulgaristan, Romanya, Moldavya ve Kırım'ı da fethetmek istiyordu. Dolayısıyla Rusya da toprak fethetmeye devam etmek istiyordu. Ancak belirtildiği gibi Alaska'yı korumak çok zordu. Şimdi diğer soru şu: neden A B D'de herkes bu bölgenin satın alınması konusunda hemfikir değildi? Alaska'ya sahip olmanın, A B D'nin Asya ile ticaretini genişletmek için bir üs görevi göreceği düşüncesiyle satın almaya tepkiler çoğunlukla olumlu olsa da, bazı aleyhtarlar satın almayla en çok ilgilenen Dışişleri Bakanı William Seward'a atıfta bulunarak Seward'ın çılgınlığı ya da Seward'ın buzluğu olarak adlandırdı. Eleştirmenler, Amerika Birleşik Devletleri'nin işe yaramaz topraklar satın aldığını ve Dışişleri Bakanı'nın amacının partisi içinde popülerlik kazanmak ve o sırada görevden alınmakla karşı karşıya olan Başkan Andrew Johnson'ın imajını düzeltmek olduğunu iddia ettiler. Amerika Birleşik Devletleri bu bölgeyi satın aldıktan sonra yirmi yıl boyunca Alaska'ya pek ilgi göstermedi. Satın alma işleminden sonra neredeyse tüm Rus yerleşimciler bölgeyi terk etti ve bu nedenle bölge çok az nüfuslu kaldı. Alaska'nın önem kazanması ancak bin sekiz yüz doksan altıda önemli altın rezervlerinin bulunmasıyla mümkün oldu. Altına hücum, Amerikalıların daha önce göz ardı edilen bu toprakların ekonomik potansiyelini fark etmelerini sağladı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'ya ve Soğuk Savaş sırasında Sovyetler Birliği'ne yakınlığı nedeniyle stratejik değeri daha da arttı. Ancak sadece altın ve konumu nedeniyle değil, aynı zamanda petrol, gümüş, kurşun ve bakır gibi diğer doğal kaynakların keşfi nedeniyle de önem kazandı. Her ne kadar son yıllarda Alaska'nın gelirinin çoğunu, grafikte de görüldüğü gibi, doksanlı yıllarda zirveye ulaşan ve o zamandan beri azalmaya devam eden petrol üretiminden elde ettiği söylenmelidir. Potansiyel rezervleri hala büyüktür. Ancak Arktik Ulusal Vahşi Yaşam Sığınağı'nda açık denizde petrol arama girişimleri devam eden çevresel muhalefetle karşılaşmıştır.
iki bin yirmi yılında Alaska son kırk yılın en düşük petrol üretimini gerçekleştirdi. Bunun nedeni kısmen pandeminin petrol fiyatlarının tarihi düşük seviyelere inmesine neden olması ve bu olayda Alaska'nın diğer tüm üreticilerden daha fazla zarar görmesiydi çünkü petrol çıkarma maliyetleri çok yüksekti. Petrolün büyük bir kısmı eyaletin kuzeyinde çıkarılıyor ve bin üç yüz kilometre uzunluğundaki bir boru hattıyla batı kıyısındaki diğer eyaletlere taşınıyor. Bu nedenle Alaska'daki petrol sektörü fiyatlara karşı çok hassas. Çünkü karlı olabilmesi için varil başına altmış doları aşması gerekiyor. Petrol fiyatlarının iki bin on dört yılında düşmesinden bu yana Alaska neredeyse her yıl resesyona girmiştir. Aynı şekilde iki bin on dört yılından bu yana Alaska'daki işsizlik oranı A B D'deki ortalama işsizlik oranından daha yüksek. Buna ek olarak petrol gelirleri genellikle kamu bütçesinin önemli bir kısmını oluşturduğundan Alaska eyaleti yılda bir milyar dolarlık kalıcı bir açık vermektedir. Bu nedenle petrol artık eyalet hükümetinin faturalarının çoğunu ödememektedir. Alaska'nın en büyük avantajı, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında petrol üretim gelirlerinin en az yüzde yirmi beşinin kalıcı bir yatırım fonuna aktarılmasını zorunlu kılan bir yasanın çıkarılmış olmasıdır. Fon, ilk iki yılında yavaş yavaş büyüdü ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yüz otuz yedi milyon dolara ulaştı. kırk yıl sonra bu yatırım fonu yetmiş milyar dolardan fazlasına eşittir. Bu rakam Alaska'nın bir milyar dolarlık mali açığından çok daha büyüktür. Dolayısıyla eyaletin faturalarını bu yatırım fonundan elde edilen kazançlar ödemektedir. Alaska'nın önümüzdeki yıllarda petrole dayalı bir ekonomiden daha çeşitlendirilmiş bir ekonomiye geçişle karşı karşıya kalacağına şüphe yok. İyi olan şey, petrol patlamasından elde edilen fazlanın daimi fona yatırılmış olması ve bunun kamu maliyesini rahatlatmasıdır. Kötü olan ise, iş dünyası için elverişli bir vergi ortamına ve işletme dostu yasalara sahip olmasına rağmen, bölgesel izolasyonu ve yüksek ulaşım ve kamu hizmeti maliyetleri sorunuyla karşı karşıya kalmaya devam edecek olmasıdır. Yine de Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska'yı sadece yedi nokta iki milyon dolara satın aldığı için pişman olduğunu düşünmek zor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.